Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle çok güzel bir tarifle geldim yine. Tarhana çorbası yapacağım. Bu bildiğiniz tarhanalardan değişik olacak. Hazır çorba gibi aynen çok güzel oluyor. Benim kendi yaptığım tarhanam var burada arkadaşlar. 4-5 yemek kaşığı. Burada 2 yemek kaşığı pirincim var. Onu yıkadım, ıslattım arkadaşlar. Yarım saate kadar. Burada da toz biberim var. Bir diş sarımsağım var. Yarım yemek kaşığı da salçam var. Burada da nanem var. Şimdi ocağımızın üstüne tenceremi koydum. 2 yemek kaşığı yağ koyuyorum. Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı. Bir de bu çıkar arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Şöyle bir kokusu çıksın. Bunları da ilave ediyorum. Salçasını. Arkadaşlar bir diş sarımsağı mutlaka atıyorum. Siz de atın. Çünkü güzel oluyor. Şöyle bir kavrulsun. Kavruldu. Arkadaşlar burada 4 su bardağı su var. Onu ilave ediyorum. Klasik bardağına bir de bunu koyuyorum. Üzerine su ekleme yapacağız. Çünkü koyu olur. Pirincini de şimdi koyuyorum. Islatıp beklettiğim pirinci. Şimdi bunu ben kaynayana kadar karıştırayım. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. Bakın. Tuzunu şimdi atıyorum. Kendime göre bir tatlı kaşığı. Siz damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben 3-4 bardak su daha ilave ettim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir çorba oldu.
Şimdi bunu kapatıyorum. Üstüne nane yakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamı indirdim. Sos tavamı ocağa aldım. Böyle 2-3 yemek kaşığı yağ koyuyorum. Buradan nanem var arkadaşlar. Kendim kuruttuğum köyde. Az yağ erisin. Yansın biraz. Bol nane olsun. Nanenin de kokusu geldi arkadaşlar. Şimdi kapatayım altını. Arkadaşlar çorbamı servis tabağına koydum. Şöyle. Ben seviyorum böyle soslarla yemek yapmayı arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin, beğenin. Favorilerinize ekleyeceğiniz bir çorba tarifi oldu arkadaşlar. Ben yapıyorum, sizinle paylaşmak istedim. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum.